Yıllar sonra doğum günü kutladım.
Güzel miymiş?
Bilmem.
Aşk olsun ya. O kadar uğraştım ben. Neyini beğenmedin?
Deli misin ya? Beğenilmeyecek hiçbir tarafı yoktu. Ben sadece şaşkınım.
Şaşkınsın ha? Başka?
Başka...
Yani bir teşekkür yeterdi. Bu kadar kasma kendini.
Teşekkür ederim. Kusuruma bakma. Ben şaşkınım. Çünkü bunlara yabancıyım. Ama alışmak ister misin diye sorarsan... Evet. Ben galiba sana alışmak istiyorum.
Alışmak. Güzelmiş. Şimdi ne yapalım peki?
Bilmem. Yani bana gidebiliriz.
Sana mı?
Ha, annem bekler dersen tabii ki sen bilirsin. Ama bence sen doğum günü çocuğunu yalnız bırakma.
Diyorsun.
Bilsem birkaç yeni film alırdım ya.
Olanlardan izleriz, boş ver. Onur? Evde biri mi var?
Bu ne ya?
Hoş geldiniz.
Ha.
Burada ne işin var Seda?
Saat 12'yi geçti, ilk ben kutlayayım dedim. Ama galiba birazcık geç kaldım.
Ece! Ece! Ece dur! Ece lütfen dur. Beni bir dinle, bir dinle.
Ne var Onur ya, ne var?
Yemin ediyorum bilmiyordum. Anahtarımı bile geri almıştım. Biliyorsun.
Ben ne yapabilirim? Kız manyak. Şu an evinin salonunda duruyor. Sen hala hayatından çıkarmadığın için bunu yapabiliyor.
Ece öyle bir şey yok. Bizim aramızda hiçbir şey yok.
Benim gördüğüm bana yeter Onur. Hiç bozmayın ben sizin kutlamanızı. İyi eğlenceler.
Ece!
Gitti mi prenses?
Anahtarı ver. Anahtarı ver Seda. Bundan başka var mı?
Yok. Yedek yaptırmıştım. Bu gece sana sürpriz yapmak için geri verecektim.
Başka var mı yok mu?
Yok Onur, yok.
İyi. Al pılını pırtını defol git evimden. Şimdi hadi.
Onur. Biraz ağır olmuyor mu?
Buraya böyle destursuz girmeye ne hakkın var Seda? Anlamıyor musun yoksa işine mi gelmiyor? Bizim bir ilişkimiz yok artık. Olmayacak da. Nokta.
Onur, tamam özür dilerim. Anladım hatamı. Ama olan oldu bir kere. En azından son bir gece yemek yiyelim.
Gidiyorsun Seda. Hemen şimdi.
Peki Onur.